Cihangir abi. Bu Çağatay'la yanındaki geldiler.
E gelsin bakalım. Herkes dolaşıyormuş. Bize gelmesi de sürpriz değil. İş teklif edecek.
Yeni bir iş var. Halka için önemli. Gerisi gelecek çünkü. Hepimizin para kazanacağı bir iş. Ben bu işte sizinle çalışmak istiyorum.
Niye?
Sen sevdin bizi.
Yani bir kanım kaynamadı değil.
Sevdin, sevdin.
Ama iş riskli bir iş. Marifet istiyor. Herkesin yapabileceği bir şey değil.
Neymiş bu iş?
Biz bunun adına en iyisi soygun diyelim. Birlikte yapacağız. Bir yere gireceğiz, içeriği boşaltacağız, çıkacağız.
Ne alacağız?
Uyuşturucu değil gençler, relax. Halkanın cirosunu artırmamız lazım.
Akşam 9'da Beykoz'daki bir kahvesinde görüşürüz.
Herkesle konuştum, herkesten bir şeyler istedim.
Hallederiz.
Peki, bu gece yapıyoruz o zaman.
Ha bu gece. Ne kadar sürer?
Bir saatlik bir iş. Ha bu arada gece yarısına kalmayalım olur mu? Çünkü gece yarılarını sevmiyorum. Hortlaklar, vampirler, zombiler, hayaletler. Akşam buraya gelirim, buradan gideriz.
Oğlum niye kabul ettin sen işi?
Halkadayız. Yani kabul etmeme şansımız var mı? Bence yok. Kabul etmesek daha çok sıkıntı olacak. Gidelim, halledelim, yapalım, geçelim.
İyi tamam, sen öyle diyorsan halledelim. Bu Çağatay bir şeyler çeviriyor da ne çeviriyor anlamadım. Adem.
Buyur abi.
Çağatay'dan aldığımız paralar var ya, onlar bizde çok durmayacak. Ne yapıp edip bizden paraları geri alacak. O yüzden bizde çok durmasın. Taşıyacağız.
Öyle mi diyorsun abi? İyi dediğin gibi olsun.